Saat 2'de bugün bir daha çıktı.
Evet.
Üç noktada.
Evet.
Şeyde de çıkmış. Adeli'yle Maraş'ta da çıkmış.
Hacı Ahmet'te de çıkmış.
Bugün bu şey yapmışlar ya.
Sabotaj, basit sabotaj değil.
Aynen.
Rüzgarı falan. Ya tabii ilk defa hayatımızda böyle bir şey görüyoruz. Bizde yangın çıkar. Rüzgarın şiddeti ve yönüne göre de yangın seyri devam eder. Tabii burada dün 9.30'dan itibaren çıkan yangın bu mevkide, Sarımazı mevkisinde yolun karşısına nasıl geçiyor ve yolun karşısında 5-6 noktaya birden nasıl dağılıyor. Ondan sonra biz bunlarla uğraşırken bir bakıyorsunuz Samandağ'ında iki noktada yangın çıkıyor. Onu söndürürken bir bakıyorsunuz dört yolda yangın var. Buradan diğer Arsuz'a yayılıyor ama Arsuz'un etrafında yayılırken Arsuz'un bir ucundan diğer ucuna 20-25 kilometre ileriye iki köye birden yangın gidiyor. Bununla uğraşırken bakıyorsunuz bizim İskenderun OSB'mizde yangın çıkıyor. Onu söndürüyorsunuz. Gece saat 2-2.30'da bakıyorsunuz halin hemen etrafında yangın çıkıyor. Sonra geliyorsunuz, dün gece biz buraları söndürmüştük bütün, soğutmuştuk da saat 2 civarında. Ama bakıyorsunuz bugün 11'de 3 noktadan ayrı çok şiddetli bir şekilde rüzgarla birlikte yangın geliyor. Allah'a şükür can kaybı yok ama birçok eve de orta derecede hasar vermiş. Bunlar oluyor. Bunlar düşünün, bir de bugün öğlen zamanı Adana Osmaniye otobanın yol çatında orada da yangın çıkıyor. Bunların hiçbirisi masum değil. Hadi bir tane yangın çıktı, rüzgarla etkilendi ve siz onun peşine gidiyorsunuz ama bu kadar multifokal odaklı bir yangın ve çeşitli zamanlarda birbiriyle fiziki bir yakınlığı olmayan yangının sabotaj olmadan çıkması mümkün değil. Bir de tabii ki hava şartları, rüzgar var ama hava 26-27 derece en fazla. Yani Hatay bu sene 43 dereceyi de gördü. 43 derecede hiç yangın tehlikesi geçirmedik biz. Ama bakıyorsunuz bir ay önce de Samandağ'ında 3 ayrı noktada çıkan yangın 5 tane köyümüzü tehlike altına alıyordu. Eğer orada ekiplerimiz o köyleri koruma altına almasaydı bütün o köyler şimdi yok olacaktı. Burada da aynı sıkıntıları yaşadık. Yani dünden beri gerçekten de hem bizim ekibimiz hem dışarıdan gelen belediyelerimizin göndermiş olduğu ekipler, hem Adana, Mersin, Osmaniye gibi belediyelerimizin hem de Orman Bölge Müdürlüğümüze ait ekipler, valiliğimiz, büyükşehirimiz, ilçelerimiz hep birlikte bu yangının üstesinden geldik. Önemli kısmını bitirdik. Şu anda 3 noktada yangın devam ediyor. Bir tanesine gerçekten havada uçacak helikopter, uçak lazım. İkisini de en azından şu anda yerleşim birimlerini koruma altına almış durumdayız. Dün akşam 3 tane köyü boşaltmak zorunda kaldık. Bugün bir köyü boşaltmak zorunda kaldık.
Bunlar gerçekten de hem can mal kaybını minimize edeceksiniz, can kaybını önleyeceksiniz. Hem de yangını söndüreceksiniz. Birçok alanda da mücadele edeceksiniz. Ben gerçekten de bütün bu ekiplerin hepsine kurum, kuruluş ve kişi ayırt etmeksizin hepsine Hatay halkı adına, ülkemiz adına, kendim adına teşekkür ediyorum. Mi yakalanmış?
Yok hayır. 9 Ekim'de yakalandı ya.